Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. En son hatırlarsınız Game Week 196'yı oynamıştık. Araya Dünya Kupası Qualification maçları girdi. Game Week 200 ile devam ettim. Game Week 200'de arkadaşlar 223 puan ile 0.01 Ethereum kazandım. Burada talihsiz giden şey forvetimin 19 puan ile oynaması. Gördüğünüz gibi kırmızı kart gördü kendisi. 20 küsür puan da alsaydım, 27 puan da alsaydım 0.02 Ethereum alacaktım. Canı sağ olsun. Bizim için kötü olan tarafı iki maç ceza almış olması oldu. Kadromdaki tek forvet de kendisi olduğundan dolayı hemen yedek bir forvet takviye etmek zorunda kaldım. Amerika Ligi'nden bir forvet aldım. Hafta içi ligine katıldım. Bu lig kısmen daha az kişinin katıldığı bir lig. Çünkü hafta içi maçlarında çok kişi oynamıyor. Hemen göstereyim arkadaşlar o kadroyu da. Bu kadro özensiz bir kadro oldu açıkçası. Çünkü Pelkas'ın sakatlığı devam ediyor. Tisserand hafta içi sakatlan ne olacağını bilmiyorum. Umarım Pelkas oynarsa, Tisserand da oynarsa ödül alabiliriz. Oynamazlarsa da canları sağ olsun. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Game Week 202 ile devam edeceğiz ondan sonra arkadaşlar. Size daha önceden bahsettiğim Michael Liende vardı arkadaşlar. Bu arkadaşımızın performansı çok yüksek. Herkese tavsiye ediyorum. Alabiliyorsanız alın bu arkadaşı. Hemen şöyle gösteriyorum. Bütün performansları böyle. Gayet yüksek reytinglerle oynuyor. Peki bu arkadaşı niye almalıyız arkadaşlar? Onu da şöyle kontrol edebilirsiniz. Transfermarkt sayfasında şurada Top Scorers diye bir bölüm var. Burada sezonlarda en çok gol asist yapan oyuncuları görebiliyorsunuz. Hemen geçen sezonu açıyorum. Show diyorum. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar geçen sene en çok Robert Lewandowski 41 gol atmış, 7 asist yapmış vesaire. Bütün topçuları burada görebiliyorsunuz. Haaland. Burada arkadaşlar ben ucuz oyuncu aradığımdan dolayı hemen şurada age grubu yaşını artı 30'a getiriyorum. Ve böyle aratıyorum. En çok gol ve asist yapan artı 30 oyuncular. Gördüğünüz üzere böyle şekilleniyor. Bu oyuncuları arattığınız zaman zaten Lewandowski, Messi bu oynamıyor bizim oyunda. <clears throat> Benzema zaten fiyatı belli. Hepsinin fiyatını araştırabilirsiniz. Burada çok iyi oyuncular var. Burada 18. sırada Liende var. 18 asist, 8 gol atmış. Peki bu arkadaş daha önceki sezonlarda ne yapmış ona bakacağım.
Ben Maçkolik'i açtım arkadaşlar. Maçkolik'ten oyuncunun performansını, geçmiş sezon performansına bakıyorum. 2020-2021'de 17 gol, 16 asist yapmış. Bu maçlarını düşerseniz Avrupa Ligi maçları da var. Yani iyi bir performans göstermiş. Bu sene Avrupa Ligi'nde oynamayacaklar ama olsun. Ondan önceki sene 10 gol 20 asist, ondan önce 12 gol 11 asist diye gidiyor. Bu sezonda şu anda 2 gol 3 asiste gidiyor. Demek ki bu sayı artacaktır diye umut ediyorum. Bu sebepten dolayı kadroma katmıştım kendisini. Şu anda fiyatları da bayağı yükseldi. Hatta satılıkta var mı yok mu bilmiyorum. Hemen kontrol edelim. Ben arkadaşı 0.12 Ethereum aldım. Ben limit'i kaldırıyorum. En düşük fiyata göre sıraladığım zaman zaten satılık yok şu anda gördüğünüz gibi. Abuk sabuk fiyatlar koymuşlar. Yani bu oyuncu gayet iyi. Kimse satmıyor da çünkü çok yüksek performansı var ve benim kaptanım oldu. Bu sebepten bulursanız almanızı tavsiye ederim kendisini. Avusturya Ligi'nin Messi'si kendisi. Oyuncu aratırken dediğim gibi burayı da kullanıyorum. Mesela Dusan Tadic var. Ajax'lı. Oyuncunun fiyatına bakalım. Artı olarak şurada SoFIFA diye bir web sayfası var. Burada FIFA ratinglerini görebiliyorsunuz oyuncunun. Dusan Tadic 84 ratingli bir oyuncu. Yani bakalım. 3 rating. Yani iyi bir oyuncu bu da. Tadic'in fiyatları da böyle arkadaşlar. Bunları kaldırıyorum hemen. Zaten satılık yok, gördüğünüz gibi iyi oyuncuları satmıyor arkadaşlar. Lewandowski'nin zaten fiyatına bakmaya gerek yok. Bizim Sorare'de olan oyunculardan Ronaldo var. İlerideki oyuncular yok. Costa Rica'lar. Yani buradan araştırabilirsiniz. Artem Dzyuba var. Artem'i ben de almak istiyorum. Ancak şu anda param yok. Gördüğünüz gibi 0.073 Ethereum var. Belki bir ara alabilirim kendisini. Çünkü bu sezon çok daha parlamadı. Takibimde olan bir oyuncu. Bu sezon çok gol atmadı daha. Gördüğünüz gibi 3 maçta 3 gol atmış. Ancak tabii Rusya'da attı o golleri. Zenit'te şu anda 0 golde oynuyor. Sadece 4 asisti var.
Bu oyuncu geçen sene 24 gol atmış. Yani bu oyuncunun artı 15'i geçeceğini düşünebiliriz. Ve bu sebepten Artem Dzyuba'yı alabiliriz. 0.2 Ethereum aslında fiyatı şu an çok iyi. Kadronuza katmanızı tavsiye ederim kendisine. Çünkü iyi bir oyuncu. Bu hafta bekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Game Week 201'in sonuçlarına göre Game Week 202 kadrosunu da oluşturup tekrardan ödül almaya çalışacağım. Yorumlarınız için teşekkür ederim. En son bir arkadaşımız çok kötü anlattığımdan bahsetmiş. Herhangi bir, yani benim burada gelir amacım ya da başka bir şeyim yok. Sadece yardımcı olmaya çalışıyorum herkese. Oyun hakkında bilgi vermeye çalışıyorum. Oyun hakkında bilgi verebiliyorsam da ne mutlu bana. Umarım hoşunuza gidiyordur. Teşekkür ederim takip edip abone olduğunuzdan dolayı. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere.